Arkadaşlar bundan sonra söz verirken 5 kere düşüneceğim. Dünkü set videosunda dedim ki şimdi PB'ye gideceğim dedim. 4K 5K W ile vuran set çekeceğim size dedim, değil mi? Bu bir sözdür yani. Söz veriyorum. Yemin ederim ki yapacağım demesem bile laf ağzımdan çıkmış. Neyse biz o videodan sonra Bero ile gittik. Çok güzel bir tane çekiyoruz. Karşımda Sion var. Vuruyorum ediyorum. Pıt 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 bir şeyler bir şeyler. Küt dedi, server çöktü bir anda. 2 saat gelmeyecekmiş. Dedim tamam, bugünlük paydos verelim artık. Yarın çekeriz. O da bugün oluyor. Saat şu anda gece 1 arkadaşlar. 8 gibi falan yanlış hatırlamıyorsam Raşit'le çektik. 9K'ya yakın can. 100K damage attım oyun sonu. Kaybettik bu arada maçı ama. W vuruyor 4, 4700 5000'e yakın falan. Muazzam bir video. Her şey süper. Benim şu kulaklığın şu görmüş olduğunuz lanet olasıca uzvu var ya, bu kablosu mu artık ne diyeceksiniz buna. Hafiften şöyle çıkınca voice modu bozuyor. O da benim kayda gitmiyor. Yani videoda her şey var. Raşit'in sesi var, oyunun sesi var, cart var, curt var. Bir tek benim sesim yok. Ben böyleyim. Ben sürekli böyleyim ama ses yok anasını satayım. Sonra neyse ben bunu fark ettim tabii edite otururken. Ben normalde edit yapacaktım şimdi. Ben bunu fark ettikten sonra arkadaşlar oyuna girdim bir tane. Ban atıyorum zannederken meğersem hero pickliyormuşum. Bozdum bir tane, bir daha bekledim. Sonra biraz önce bir daha girdim. Dakika 6'da soru verdiler. Ben sanırım video çekemeyeceğim <laughs> arkadaşlar. Sanırım video çekemeyeceğim. Yorick'cim şöyle öte öte hadi hadi bakayım hadi. Yorick'e karşı böyle oynanır arkadaşlar. Yorick'i sokmazsın, yaklaştırmazsın. Oto atak atmaya gelirse. Oğlum yürü git lan. Aa. Çok vurmuyorum zannediyorsun değil mi? Başka da vuramam buna bu pingde zaten. Ping'i iyi hissediyorum. Ha ha ha. Tamam 148 200 de oynadım bugün. Bazen değişiklik yapıyor böyle arkadaşlar. Bazen 200 bazen 150 200 şey falan biliyorsunuz işte. Şu ne yapıyorsun oğlum? E açmışsın. Enayi misin sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mıdır nedir ya? Bu arada Fizz Jungle var. Fizz Jungle gelirse buraya arkadaşlar Yorick'in yanında Fizz'i keserim. Sonra Yorick'e dönerim. <laughs> Haberiniz olsun. Canımın yüksek olması lazım sadece. Allah ben ne yapıyorum? Tamam. Tamam sıkıntı yok. Bu arada Ghost girdim. Diğerinde şunu deneyimledim arkadaşlar. Hop şunu da bir alalım. Eğer ki adamlara yetişemezsem stack yapamıyorum kolay kolay. Yine bir K falan. Ne oluyor oğlum kule, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen Yorick ya? Bir dur be kardeşim ya. Allah Allah. Hiç sanki set görmemiş gibi hareketler. Tamam Yorick kardeş tamam. Keseceğim mi? Ah! Ah! Yakında. Yakında. Anladınız değil mi? Bunu yaparım yani. Bu adamların bana karşı yapabileceği çok fazla bir şey yok. Yorick bu arada bitti. Ha. Ha şundan bahsedeceğim. Asla gidip devin hükmü almıyorsunuz arkadaşlar. Asla. Yani tabii ki alacağız onu da. Olayımız o. Öncelikle onu alırsanız bakın. Morde vardı karşımda. Morde'yi kestim. Üstüne Hecarim'i vardı.
3 canım falan var bak. 3 can bildiğim bar canım yok. Kayıtlaya kayıtlaya W'yu iki kere kullana kullana Hecarim'i de kestim. Oyuna böyle bir başlangıç yaptım. Devin hükmüne gittim ilk başta. Ne oldu biliyor musunuz? Mordekaiser sadece zırh çıkıp pasifiyle beni dövdü. Bak 7 level'dan sonra mı ne? 7 ya da 8 level hep beni dövdü. Asla. Önce bir tane AD çıkıyorsunuz. Önce bir tane AD çıkıyorsunuz. Ondan sonra abicim git devin hükmünü al. Normal normal dövüş. Sıkıntı değil. Haberiniz olsun. Uyandırayım arkadaşlar. Sonradan sıkıntı yaşarsınız. Hop. Al kanka şunu da madem. Oğlum sen benim setle tabii bu server benim seti çok bilmiyor arkadaşlar. O yüzden. Ah! Yavrucukların vuruyor bana. Ah! Yavrucukların bana vuruyor. Senin yavrunu da karını da kızını da şu anda var ya bak alacağım.
What?
Skill'leri yani arkadaşlar, yanlış anlamayın. Çoluğu çocuğu karısı derken ırz düşmanı değiliz canım milletin. Ama bir tane daha vurdum. Ya abi pinkten elim kalkmıyor mu kalkıyor mu belli değil ya. Neyse neyse tamam tamam. Sıkıntı değil. Anladınız değil mi, normalde tık tık yapmıştım, elim kalkmadı. Kesmeyin lan minyonlar, şurası kalsın, ben gelir alırım lan, canınızı yerim lan. Oğlum o İbo hadi la, hadi hadi la, vurmayın la. Sett ya Sett gerçekten cansın. Aha oğlum Rammus Cassiopeia'yı nasıl yakalayabiliyor lan bu arada. <laughs> FF gelecek. Please don't FF. Yazalım şöyle. Raşit'in buradaki ismi Please Don't FF arkadaşlar, siz düşünün. Adamın nicki Please Don't FF ya. PBA hesabının nicki Please Don't FF. Nasıl bir çile çektiyse artık burada. LOL diyor. Why diyor. Videodayım derim şimdi birazdan. Oğlum lan ay bu çok kötü bu çocuk. Bu çocuk bilmiyor bilmiyor. Ha sen. Oy kıyamam lan sana oğlum, ben bunu nasıl döveceğim şimdi ya. Lig yok ki arkadaşlar burada. Ya ben Yorick nasıl döveyim şimdi seni kardeşim benim ya. Kardeşim nasıl döveceğim ben şimdi seni ya? Ah be Yorick, çok üzülüyorum sana ya. Bir kardeşim demiş ki abi işte son zamanlarda hani düşük eloda mı giriyorsun acaba? Kendini biraz geri çekiyormuşsun gibi hissettim falan demiş. Çekerim kardeşim, kıyamıyorum biliyor musun? Platele'dekiler falan böyle kıyamıyorum onlara. Canım yavrum onlar be. Koyarım ya. <laughs> Taşak mı geçiyorsun oğlum benimle? Yemin ediyorum kafa göz girerim. Bronz da olsa acımam abi. Sonuçta o etten kemikten bir tane insan arkadaşlar. PBA'de tabii ki elo yok şu anda ama çocuk bilmiyormuş, onu fark ettim. Olsun olsun, daha iyi, biz seri seri kasalım arkadaşlar. Bizim olayımız. Millet bunu şey yapıyor ya. Siz getirin adını. Chinese şeydeki gibi, videolardaki gibi girmiş böyle 5 kişi bir anda sete vuruyor. 28k can kasmışlar bu arada. Ondan sonra hepsine W koyuyor, penta atıyor falan yani. Millet öyle eğleniyor. Biz de eğlenelim kardeşim. Ne olacak ya, Allah Allah. I am on video. So please don't FF. Raşit diyor ki kanka diyor PB'de diyor böyle söyle diyor. Bunlar diyor insan diyor, anlıyorlar diyor. Hani senin takım mesela o u i u falan şey yapıyor hani bizimkilerde şey var ya mesela videoda mısın hangi kanal Senin kanalını kim falan yapıyorlar arkadaşlar normalde. Burada böyle değilmiş Raşit'in dediğine göre şeymiş. Hani insanlar böyle anlayışlı. Oh my god man dostum lanet olsun. On Facebook meta I mean. Oğlum Hecarim de beni savunuyor ya. Hecarim canını yerim senin. Tanımıyorum Hecarim'i bu arada. İşte bak görüyor musun nasıl sahip çıkıyor bana. Ya keşke bizim community de şöyle olsa arkadaşlar ya. Küfür kıyamet zaten yok. Küfür diye bir şey. Ne diyor? Now we are all getting sued for using Facebook name diyor. Facebook'un adını kullandığımız için falan filan diyor da ben bilmiyorum öyle bir şey var mı yok mu? Aha daha yeni sen bana gelmiştin dur. Eyat. Allah kahretmesin ya. Hadi be çalamadık ya, iyi mi? <laughs> Bizim çocuklar da yaratık gibi oynuyor ya. Guys please don't kill them too many times. Hı, tamam. Aha karısını çıkardı bak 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 bak. Allah kahretmesin ya. Tamam. Birkaçı verdim. Şimdi Fizz buraya gelecek arkadaşlar. Ama 5 level olduğu için Fizz 6 olmuş lan. Dur bakayım. Ben şurayı bir rahatlatayım. Yorick burada takılsın arkadaşlar. Şu itemi bir alalım bir de. Oğlum dakika 10 ya. Çok, çok mu hızlı, çok mu vurduk acaba adama? Biraz fazla vurdum ben bunu. Same goes for you Sett. Bro, I need to buy my items. <laughs> Çocuklar. Ya çocuklar çok iyi be kardeşim. Oğlum bu ne? Ben bu server'a ben gidiyorum arkadaşlar. Bu server'ı neredeyse Amerika'da mı artık? Nerede? Ben taşınacağım oraya ya. Ben hep bu çocuklarla oynamak istiyorum. Bizim böyle senin videonu bilmem ne diyen böyle iğrenç toksik kitleyle ben oyun oynamak istemiyorum ha. Oğlum vallahi bak. Day day. Day day. <laughs> Day day. <laughs> Day dayı bir tek siz anladınız bu arada. Bunlar day day deyince bir şey anlamamıştır da. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Şöyle şey normalde düşünsene adamların doğal habitatı bu. Anasını satayım. Bizimkiler mesela çıkartıp güneşe sıkıyor falan böyle şeyler yapıyor. Bu insanlar hep böyle. Hep böyle bir anlayış, böyle bir birbirlerine karşı. Birbirlerini sevmiyor olabilirler. Misafirperver. Bizimkilerin genel şeyi vardır. Bizim insanımız çok misafirperver lan. Ha yani diğer özelliklerin olacak peki? Mesela hiç öyle baktığınız zaman ben hiç sevmiyorum o özelliklerini, o huylarını. Adamlar birbirlerinin sınırlarına saygı duyup birbirlerine böyle tabii ki yardımcı olmayabilirler yani sonuçta. Bana ne lan videondan diyebilir ama bizimkiler senin videonu kim diye bir tavır sergilediği için insan şey... Beslenme zamanı. Ama çekmiştim ben seni be. Dur dur yavrucuklarını da keseyim de paracık gelsin. Paracıklar paracıklar. Oğlum Fizz ne yapıyorsun burada? Allah kahretmesin. Hadi be belki dedim. Ben neredeyim, ben neredeyim? Bul beni, bul beni. Oğlum kıstırıp durmayın ya. Ah be. <laughs> Yine bir flash geldi oradan. Tamam hemen şurada base'i koyduk. Gel kanka.
Geçen de gelmişti bak. Rammus öyle çalışmıyor sete karşı. Söylemiştim. Söylemiştim. True damage is illegal Sett diyor. Yeah, I know right? Bak İngilizce'de var. Kısaltmalar falan arkadaşlar. Her dilden ben diyorum size. Abi sadece Türkçe değil, global kanal benimki diyorum. Beni dinlemiyorsunuz ki siz. Aa, W yok, ölürüm burada. Yatarız aşağı. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Sett please. <laughs> Oğlum ben hayatımda bu kadar eğlenceli oyun oynadığımı hatırlamıyorum. I beg you diyor. Okay man. I will let you live. İnsaflıyız arkadaşlar. Biz şerefsiz insan değiliz ki ya. You should let him kill you. Yes, sure. Hemen gidelim ölelim bir tane, doğru söylüyor arkadaşlar. Para alamıyoruz yoksa. Goliath dediği herhalde devin hükmü arkadaşlar. Goliath'ı denedim mi? Aa, Hecarim'e bak oğlum, adamı öldürmüyor siz. Sizin canınızı yerim ya. Ben Yorick'e bir kill vereyim. Yorick, I am coming bro. Kill me. Arkadaşlar biz de hemen ayak uydurmamız lazım. Hatta şunu alayım, şunun parasını. Sonra gideyim bunu Yorick'e vereyim. Yalan söyleme onu diyor. Sadece tek W deneyeceğim. O bana vursun vursun vursun, bir tane W deneyeceğim. Coming diyor oğlum, ta çok tatlılar ya. Çok tatlılar be oğlum. Şu pasifini alayım, gel bir. Kanka hadi lan. Bro, kill me. I will only use my W. Okey, o kadar olmamışız da arkadaşlar. Şuradan da para alalım. Kendine güveni geldi bak. Oğlum öleceğim lan, vallahi öleceğim bak. Aa! Bro. <laughs> Adam ne öldü oğlum? Ne öldü? Ben öldürmedim ki. Ne öldü? Minyonlar mı öldürdü? Ya yap, aynen bu devin hükmü Goliath dedikleri bu ilk item iyi değil diyorlar. Gerçekten öyle değil arkadaşlar. Çocuklar da çözmüş. Ciddi anlamda çarınızı çok düşürüyor. Haberiniz olsun, onu söyleyeyim size. Biraz cıvıttık farkındayım arkadaşlar. Cıvısın zaten. Şöyle eğlenelim. Ben etkileşimi çok seviyorum. Bu oyunu eğlenmek için oynadığımı biliyorsunuz. Bu şekilde çok eğleniyorum. Gerçekten çok eğleniyorum. Geliyorum lan, hepsinden bir Goliath alayım. Goliath. Aha. Oha. Kanka bir tanecik lan. Pasif alayım ya. Pasif alayım, pasif. Allah sizi bildiği gibi yapsın, iyi mi? <laughs> Ne oldu? Ne oldu lan? <laughs> Oğlum ne oldu adama? Ne oldu? Kaç vurdum? Daha 1K vuruyorum. Kaç canı var bu? Bu ne lan? Öldü öldü. Çocuk öldü. Tövbeler olsun. <laughs> Yuh, yaşasın kötülük. <laughs> Tamam, bu çocuk burada kasılsın arkadaşlar. Farmını yapsın, biraz güçlensin. Adam beni kesemedi orada. Ben şu tam bitti artık. Ona daha yapabileceğim bir şey yok yani. Şuradan buraya almayalım arkadaşlar. Buraya alınca şimdi açılır. Heh. Yorick bir kanka be.
Kanka ama sen bak niye böyle şeyler yapıyorsun? Bak karını, çoluğunu çocuğunu alırım demedim mi ben? <laughs> Gel gel item alacağım, item. Allah kahretmesin. Kanka ne yapıyorsunuz bana be? Ne yapıyorsunuz bana be kardeşim? Birazcık bırakın da bir nefes alayım ya. <sighs> Bir nefes gitsin şuraya. Canını yandım. O neymiş öyle? Öyle demeç mi atılır ya? Öyle vurma ne olursun. Bu duruyor duruyor duruyor. Can bir anda artmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi ilk item bunu almak zaten mantıklı değil. Damage'iniz olmuyor dedim ya. İkinci item, ikinci mantık da şu. Canınız ne kadar fazlaysa onun belli bir yüzdeliğini vuruyor ya. Onun da yüzdeliğini azami can olarak alıyor üstünüze. Şimdi 8K varken vurduğun ve aldığın can bir yerde. Şu tarafta dursun. 3K canım varken aldığım bir tarafta. O yüzden acele etmenize gerek yok. Önce normal iteminizi, build'inizi yapın. Hatta dedim ki ben bir ara önce dedim mahvolmuş vesaire bir çıksam. Ondan sonra gidip de işte can itemlerini mi dizsem dedim. Sonra dedim ki o da birazcık uzun sürebilir. Normalden bir tık daha uzun sürebilir. Ramus buradasın. Ah be Ramus. Aha buradasın. Kanka be. Kanka sen orada proxy, ben burada proxy. Ne olacak bizim halimiz? Oğlum şey aldın mı lan, yükü aldın mı? Ha ha aldım aldım, yükü aldım. Tamam tamam süper. Süper. Tamam. Bazen ölüyor yük alamadan arkadaşlar. O üzücü oluyor. Gotta get that key. Kill point dedi herhalde. Kill point'i almam lazım dedi. Anlamadım ki arkadaşlar. O kadar da yok İngilizcem canım. Her şeyi de bilemem sonuçta. Sadece can itemleriyle olmaz. Onu söyleyeyim. Setin W'su AD'den scale oluyor arkadaşlar. Bilmeyenler varsa diye söylüyorum. AD'nizi çıkacaksınız abi. Yani bu build'i set yapayım ama işte sadece candan alsın değil. Diğer AD itemleri de çok güzel eklemeler yapıyor. Onu unutmayın. Warmog'la birlikte muazzam olacak. Muazzam. Perfect. Geliyorum. Tamam. Ben kimseye vuramazsam ama video çıkmaz arkadaşlar. Birilerine hit atmam lazım. Please. Please, I need to hit someone. Let me hit you. Bir dakika. Oğlum bir W daha atsam ikisini birlikte alacağım ya. Ama kanka oto atak atamazsam ben nasıl Goliath alacağım? Nasıl Goliath alacağım? Goliath almam lazım benim. Goliath, Goliath, Goliath. <laughs> Ya salın şu itemi birazcık proclayayım. 184 veriyor ya. Arkadaşlar geçen oyunda sürekli sürekli bunu ben yüklüyordum. 1K'ya yakın can kasmıştım. Burada kimseye dokunamadığım için. Aha Hecarim geliyorum. Bu sefer yedik orayı lan. Harbi diyorum yedik bak orayı. Yörük bak yine flash'ın geldiyse. Kanka ne olur gel de bir tanecik vur. Allah aşkına kaçma. Ben insan değil miyim arkadaşlar? Benim video çekmeye hakkım yok mu? Ne olur gelin de vurayım ya. Oho.
Bro, bir tanecik item istedim ya. Bir tanecik item verin ya. Ne olur bir tanecik item alayım ya. Hecarim diyor ki ölme artık diyor. Ben de biliyorum da adamlara vuramıyorum. Kaçıyorlar. Bir de otoatak atmam lazım arkadaşlar. Yetiştikten sonra vakit olmuyor. Elimi kaldıramıyorum. Aa, bak aynı şunu yapıyorlar işte. <laughs> Kanka sen nasıl bir götsün ya. Affedersin ama sen. Aha! Tamam şu bir. Gel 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 gel. Birbirinizin üstüne üstüne vururum bak. Bir sana bir sana. Hemen topa gidiyorum. Hemen topa gidiyorum. Ya. Sonunda geldi. Oh arkadaşlar kasmaya başladık. Tamam. Tamam süper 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 süper. Rammus'cum gel buraya. Gel canımın içi gel. Gel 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 gel. Seninle konuşacaklarımız var. Nerede arkadaşlar? Şu Warmog'umuzu da alırız. Oh. Gel gel senden golay istiyorum. Seninle bir dakika falan dövüşürüz biz burada. <laughs> Nasıl kaçıyor? <laughs> Tamam. Bir yük de buradan geldi. Mis mis. Go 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 go. Adamlar burada. Yürü lan Eka. Yürü Eka. Eka ona değil lan. Bum. Bum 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 bum. Gel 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 gel, sıra sende. Aa adam. <laughs> Aa kaçacağım mı bir de? Oğlum benden kaçıp niye gidip orada ölüyorsun? Eşşoğlu eşek. Ne yapıyorsun sen? Ne olur Goliath alayım. Vallahi Goliath alacağım. Vallahi Goliath, tamam kaç kaç önemli değil. Şu Goliath'ımı bir alayım. Goliath. Ya Fizz. Kanka Allah aşkına. Oha! Oha çar yürümüyor. Ya sizi var ya bak. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Tamam gelsin gelsin. Oğlum flash attı ya. Adam flash da geldi ya. Sorry he flash diyelim. Oğlum Yorick sen ne yapıyorsun? Ne oluyor lan burada? Vallahi acımayacaktık biz bunlara. Acımayacaktık abi. Adam geldi buradan açtı ya lan. Şaka gibi. Oyunu kaybetmek hiç umurumda değil. Yeter ki 8K'yı bir görelim ya. Şu 8K cam bir yapayım. Şu Goliath'ımız böyle bir 1K cam versin bize. Kendisinden 800 gelsin. Bu Warmog'dan bir gelsin. Gelsin de gelsin. Ayakkabıyı satalım bir de tamamız abi. Başka bir şey yapmaya zaten gerek yok. Ölmüşüz. Oyunu kazanmışız. Kaybetmişiz. Hiç önemli değil. Şurada onu bir görmek istiyorum abi. O 5K'yı bir 4.5K'yı en azından bir göreyim istiyorum tekrardan. Oğlum. Hareket edeyim. Oğlum siz şaka yapıyorsunuz değil mi? Şaka yapıyor olmalısınız. Yeter. Ne olur artık birilerine yetişeyim. Koş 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 koş. Ah.
Nereye gitti? Tamam geldim geldim. Geldim, Goliath var, Goliath var. Tut Allah aşkına, dokun adama. Ne olur korkma. Vur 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 vur. Kanka beni zıplattırma dur. Beni de zıplattırmaya çalışıyor. <laughs> Tamam ben kuleyi aldım arkadaşlar. Haydi çıktık. Aa al ya da al ya da al ya da gel al sen bunu, al sen bunu. Al sen bunu, al sen bunu. Ama seninki piçlik, kusura bakma da yani senin bu yaptığına piçlik denir canım kardeşim benim. Konuşmayayım etmeyeyim diyorum arkadaşlar. Susayım diyorum ama ben şimdi seni kıracağım kemiklerini. Ben şimdi senin kemiklerini kırmak zorundayım yani. Bu arada bunun sıvışması çok iyi olmuş kimya ejderinin. %100 sıvışmaları görebiliriz arkadaşlar. Garen'de falan W basıldığı zaman çok güzel olur. Haberiniz olsun. Allah sizi bildiği gibi yapsın be kardeşim. Vayne onu almıştır. Yetişemem ki ben ona. Fizz'le birlikte. Seni yatırmam lazım. Canım kardeşim. Ama ben bir artık ne olur skill atayım istediğim gibi. Ne kadar çok. Şu var ya şu arkadaşlar. Sadece Zilean'a vuracağım bundan sonra. Zilean'la. Ya var ya. Ulan botlayın. Ulan botlayın. Yine bak düşmana kesildiniz bir şekilde bana. <laughs> Kanka koru beni. Vallahi Vayne'e bir şey yapamıyorum. Koru beni. Tamam birer canla kaçtılar. Hemen base atıyoruz. Hemen base atıyoruz. Senin mitik value'una geliyorum. Sett diyor yavaş yavaş. Bana 800 1K lazım oğlum. Bu lazım değil bana ya. Kanka ne yapıyorsunuz oğlum siz? Deli misiniz lan? <laughs> Bro. Bro. What the fuck was that? My brother. <laughs> Zilean tek full candan gitti. <laughs> 3588 diyor şu anda arkadaşlar. Oğlum benim tipe bak. Ananı satayım, tipe bak tipe. <laughs> Kanka ne olur bir tane Goliath vurayım. Süper. 7400. Bak bir anda nasıl artmaya başladı can. Bak nasıl hızlı hızlı artmaya başladı. Bu arada flash W yaparım Vayne'e. Hiç acımam. Kalkan Y'ymiş bilmem ne silerim arkadaşlar. Dümdüz silerim. Şu anda 4K vuruyor abi, 4K. Vayne'in 4K canı olabileceğini zannetmiyorum da. Kankisi var ya. Gel oğlum şu kankisini şey yapalım lan, dövelim şunu ha. Aa! Bizim oğlan ne yapıyorsun? Oğlum. Tamam. Bir tur kaç kardeşim. Yapma, onu öldürmen lazım. Hah tamam. O eziği bir öldür ya, o ezik. Gel gel, Goliath Goliath Goliath. Tamam.
Kardeşim o bak seni öldürürüm. Seni öldür. Seninle işim yok. Come. Let's farm. Hayır. Ah, ah, hayır hayır hayır. Kandırdınız kandırdınız. Kandırdınız. Ah! <laughs> İşte böyle, işte böyle.
İşte böyle amına.
Arkadaşlar her şeyim varken şu Vayne'e bir tane patlatmak istiyorum. Bir tanecik. Oh! <laughs> No. Never again bro. Never again. <laughs> Arkadaşlar 4300 diyor şu anda. Umarım tatmin etmiştir sizi. 3 kere, 2 kere şuna, bir kere şuna tek attım. Fizz, come. One auto. Please. Kanka gel. Tamam. Bir tane daha aldık buradan. Gayet güzel. Tamam. Aa, devam edeceğiz. No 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 no. No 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 no. No no bro. Bro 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 bro. Bro. <laughs> Tamam. Sen bunları kes kanka. Sen bunları kes. Bir dakika. <laughs> İşte abi bak, eğlence böyle bir şey ya. Eğlence gerçekten böyle bir şey. Sen ne yapıyorsun orada Fizz? Biz bununla sabaha kadar falan. Oo, bu arada Warmog'dan ne güzel can doluyor öyle. Üstünde aslında adamın şöyle golay şeyi çıkması lazım arkadaşlar. W bas da kes şunları ha. Tamam, çil çil takılalım kardeşim biz burada. Dedi set diyor. <laughs> Hakikaten babacık set olduk ya. <laughs> Tipe bakar mısın şunun ya? <laughs> Why you so big diyor. Aa, ghost bastım lan yanlışlıkla. Allah kahretmesin, yanlışlıkla ghost'a bastım. Hayır. Abi ghost'a bastık iyi mi? Elim çarptı yazı yazarken. Aha. Bak SA SA. Kanka benim bir şeyim kalmadı. Kanka koşun. Gel gel, Goliath ver. Kanka seni kesecekler sanırım. Dur dur, onu kesme, onu kesme lan. Oğlum onu kesmeseydin ya. <laughs> Yorick nerede? Yorick bak, Yorick piç nerede? Tam bir piç ya. Neredesin lan? Arkadaşlar ben muazzam eğlendim.
Bilmiyorum siz ama ben muazzam eğlendim. 50 dakika büyük ihtimalle 20-25 dakikaya falan katlamışımdır. Tekler çok gerçekten harikaydı. Tekler ciddi anlamda harikaydı. 4700'ü gördük şu anda. Ben buna 5000 derim işte, yapıştırır geçerim. Siz de dersiniz ki abi ama 4700'e 5000 diyorsun dersiniz. Ben de derim ki yapacak bir şey yok kardeşim. O kadar emek verdik derim. O yüzden hiç o topa girmeyelim. Siz 5000 okey deyin arkadaşlar buna. Yapıştıralım geçelim. Normalde 50 dakikada ben bunu 2000 kasarım. Çocuklara yetişemiyorum. Sıkıntı o. Şunu kesin abi, o gerçek. Sen gerçekten piçsin ama ya. And if gay diyor. <laughs> Gayseniz bitirin diyor. <laughs> O zaman bitirmem lazım diyor. <laughs> Last fight. Last fight. Ah be oğlum, bitirmeseydim be. Hit me. Abi bitirmede W atayım üçüne birlikte ya. Yapma be. Hadi hasar tablosuna bakalım. <laughs> I gotta go diyor. Okey. Şimdi çocuklarla bir yazışmam lazım öncelikle. Bir saniye verin bana. Bro, it was so fun. Thank you all. Heh, bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yazmayacağım. 82K yaslamışız. Dediği set. Dediği set. Şampiyonlara 27K yaptık. <laughs> Arkadaşlar benim diyecek bir şeyim yok. Benim diyecek hiçbir şeyim yok. 5K dedim ben buna. 5K W damage'i dedi set met bir şeyler yazmışımdır. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.